Herkese merhaba, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle 1. dönemin ilk matematik yazılısına çalışacağız. Bu ilk örnek videomuz olacak. Çalışmamız şu şekilde olacak sevgili gençler. Soru gelecek, durdurup çözeceksiniz. Sonra cevabı benden kontrol edeceksiniz. Ben konu anlatımı yaparak size sorunun cevabını vereceğim. Sonra toplamda 100 puana ulaşmaya çalışacağız. Video sonunda bana kaç puana ulaştığınızı yorum kısmında yazacaksınız. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, takıldığınız bir şey olur, paylaşmak istediğiniz bir mevzu olursa yorum kısmına yazıyorsunuz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bir üslü sayı sorusu. Üslü sayıların temel mantığını anlatan sorumuz sevgili gençler. Burada zaten üslü sayılar neydi? Bir sayının tekrarlı çarpımıydı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane 4'ün çarpımı demek 4'ün üzerine 11 demek. Biz nasıl yapıyorduk? Yukarıdaki sayıyı tane diye okuyorduk. Yani 11 tane 4'ü çarp. Burada ne diyor? 5 tane çiçeği çarp. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 9 üzeri 5 diyoruz. 5 tane 9'u çarpmış. Bize kare ile çiçeğin toplamını soruyor. Kare 11, çiçek de 9'muş. 9 kere 11, 99 cevabını veriyor. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda bir kutunun içinde bulunan bilyelerin renklerine göre dağılımı verilmiştir diyor. Buna göre hangi renk bilyenin sayısı diğerlerinden fazladır? O zaman ne yapacağız? Tek tek hesaplayacağız. Kırmızı diyorum 2 üzeri 5. Bu ne demektir? 5 tane 2'yi çarp. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Çarpalım. Sırayla çarpabilirsin. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32'dir. Bunları böyle ezbere hızlıca yapamazsanız problem değil. Alt alta yazarak çarpma da yapabilirsiniz. K'yı bulduk. Kırmızıyı bulduk yani. Mavi diyoruz. 5 üzeri 2. Yapacağız. 2 tane 5'i çarpacağız. Üstteki tane. 5 çarpı 5. 5 kere 5. 25 şöyle alt alta yazalım daha rahat görürüz. Sonra sarı geliyormuş. Sarı eşittir 3 üzeri 3. 3 tane 3'ü çarpacağız. 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Bunu da buraya yazalım. 27. Sonuncusu siyah. Buna C diyelim. 4 üzeri 2 diyor. 2 tane 4'ü çarp. 4 çarpı 4 eşittir 16 diyoruz. Gereksiz bir dağınıklık oldu. Şuraları ben eski haline getireyim. Şimdi karşılaştıralım. Cevaplarımızı bir karşılaştıralım. Ne var? 32 var, 25 var, 27 var, 16 var. Hangisinin daha fazla olduğunu soruyor. Buradan baktığınızda K yani 2 üzeri 5 daha fazlaymış. Evet, 3 ve 4. sorumuza geldik. 3. sorumuz işlem önceliği ilgili. Zaten şurada ifadesi geçiyor. Bu konuyu nasıl anlatmıştık? Hatırlarsanız konu anlatımımızda işlem önceliği için bir uçan balon çizmiştik. Burada Türk bayrağımız. Sonra burada iplerimiz vardı. Şuraya nokta koymuştuk ateş yanan yerler. Ve sepetimiz vardı. Sepetimizi süslemiştik.
Bunu nasıl sıralamaya almıştık? Bak buradaki en üstteki bayrak üslü sayıları, mesela 2 üzeri 3 gibi bir sayı. Burası parantezi. Buradaki ipler ve ateş yaktığımız yer çarpma bölmeyi. Buradaki sepetteki süsler de toplama çıkarmayı temsil ediyordu. Üslü sayı parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma sıralaması vardı. Necmi aşağıdaki kutuda verilen işlemi işlem önceliğine göre çözmüştür. Necmi'nin bulduğu sonuç saniye cinsinden işlemin bitirilme süresidir diyor. Necmi soruyu aşağıdaki sürelerin hangisinde tamamlamıştır? Yani tamamlandığı süreyi dakika ve saniye cinsinden bulmamızı istiyor. Hemen işlemi şuraya alayım. Burada rahatça çözelim. 8 artı 8 çarpı parantez içinde 8 artı 2. Kuralı söyledik. Önce ne yapılır? Parantez içi, o zaman şurayı yapacağım. Bu kısmı tekrar yazalım. Çarpı 8 artı 2 10. Parantez içi 10. Şimdi toplama ve çarpma. Önce kurala göre çarpma. O zaman 8 artı 8 kere 10 80. Şimdi kurala göre kural kalmadı zaten. Şimdi toplama kaldı sadece 88 saniye. Bize dakika ve saniye cinsinden sorduğu için bunun 88'in 60'ını ayırın. 1 dakika. Geriye kaç kalır? 28 saniye kalır. Evet, dördüncü sorumuzda da dağılma özelliğiyle ilgili sevgili gençler. Kuralımız şöyleydi. Yazacağım, tekrar sileceğim, merak etmeyin. Bu şekilde şuraya 4 diyelim. Bu şekilde ifadeleri çözerken bu 2'yi içeri dağıtabiliyordunuz. Nasıl yapıyoruz? 2 kere 3 yaptıktan sonra aradaki işlemi koyuyorsun. Sonra da 2 kere 4 yazıyorsun. Eğer aradaki işlem çıkarmaysa da eksi koyuyorsun sadece. Tek fark bu. Silelim, hemen sorumuza bakalım. Kareleri, üçgenleri bulacağız. Sonra bunları büyükten küçüğe sıralayacakmışız. İlk ifademizde ne var? Kare ve üçgenler var. Hemen açacağım bak. Kısmı sanki diğer taraf yokmuş gibi açacağım. 6 kere 12 yazalım. 6 çarpı 12. Arada toplama var. Sonra 6 çarpı kare. 6 çarpı kare. Bak şu ifadeyle bu ifade artık birbirine eşit. Bak ikisini de açmış oldum. Şimdi bu eşleştirmeyi yapabiliriz. Bakın üçgen ve 12, 6 ve 12. O zaman üçgen nedir? 6'dır. Tamam. Burası 6 ise burası da 6'dır. 6, 29, 6 kare. O zaman karede 29'dur. Aşağı geldik. Kareyi 29 bulmuştuk. Bu karede 29. Üçgenler 6, 6 idi. Bak bu sefer buradakini dağıtıyor. 15 kere 29. O zaman daire kere bak şurası şuranın eşit olacak. 15 kere 29 daire kere 29. O zaman dairemiz 15. Hiç devamına gerek yok. Hemen aşağı geliyorum. Yerlerini yazıyorum. Daireyi 15 bulduk. Kareyi 29 bulduk. Burada ne yapmış? Bakın burada ise işlem önceliği yapmış. Önce parantez içinde toplamış. Toplayalım. Çiçek, çiçeği çizmek zor olacak. Çiçek R çarpı 15 artı 29. 15, 29 daha çiçeğimizi düzeltelim. 15, 29 daha 44 yapar. Bak eşit oldu mu? 39 kere 44. Çiçek kere 44. O zaman çiçeğimiz Kaç yapıyor? 39 yapıyor. Büyükten küçüğe sıralarsak en büyüğü çiçektir. Büyüktür. Sonra 29 ile karedir. Sonra dairedir. 15. En küçüğü üçgendir deriz. Yani burada da iki özelliği ölçmüş olduk. 5 ve 6. sorularımıza devam ediyoruz. Burada da doğal sayı problemleri çözeceğiz. 2 adet. Hemen ilkiyle başlayalım. Burada bir konu anlatımı yapılmıyor sevgili gençler. Doğal sayı problemlerinde bol bol örnek çözmen gerekiyor. Erhan ile Sema 480 sayfalık bir romanı okuma yarışmasına giriyorlarmış. Sema günde 80, Erhan ise günde 60 sayfa okuyormuş. Buna göre romanı Sema Erhan'dan kaç gün önce bitirir? Bir Sema'yı hesaplayalım. Kitap 480, Sema günde 80 okuyorsa 480'i 80'e böleceğiz. Burada bölerken şu sıfırlar gider, 48'i 8'e böl 6 diyebilirsin. Ya da 480 bölü 80 yaparsın. Yine sıfırları götürüyorduk. 48'de 8 6 kere var, 6 kere 8 48. Çıkardım 0 0. İstersen böyle, istersen böyle yapabilirsin. Geçelim ikinci kim? Erhan. 480'i günde 60 sayfa okuyarak yapacakmış. Sıfırlar gitti. 48'i 6'ya böl 8. Sema 6 günde, Erhan 8 günde ise aradaki farkı soruyordu. 8'den 6 çıkar. 2 gün yapıyor. Demek ki Sema 2 gün erken bitirecekmiş. 6 sorumuz da bir alışveriş sorusu sevgili gençler. Hemen bakalım. Gömlek 60 liraymış, pantolon 80 lira. Bir elbise dükkanında yaz boyunca 150 ürün satılmıştır. Ürünlerin 60 tanesi pantolon, kalanı gömlektir. Satış fiyatlarına göre elbise dükkanı yaz boyunca kaç TL elde eder? Hemen önce adetlere bakalım. Toplam 150 ürünümüz satılmış. 60 tanesi pantolonmuş. Ne yapacağız? 150'den 60'ı çıkar. 90. Demek ki 90 gömleğimiz var. Ve zaten vermişti 60 da pantolonumuz var. Toplam tutarı soruyor. Tek tek hesaplayacağız. Gömlek diyelim. Gömlek neydi? 90 tane satmışız. Tanesi 6 lira. 90 çarpı 6 lira. 60 lira pardon. 60 lirayla çarparken pratik çarpma işlemlerini kullanabilirsin. Sıfırlar cepte. 9 kere 6 54. Sıfırları geri ekle. TL. Pantolon 80 liradan 60 tane satmışız. Hemen hesaplayalım. Yine sıfırlar cepte. 8 kere 6 48. 2 sıfır ekle. TL diyoruz. Gömleklerden 5400 lira, pantolonlardan 4800 lira kazanmış. Toplam tutarı soruyordu. Toplayalım. 0 0 daha 0 0 4 8 daha 12, elde 1 5 4 daha 9, elde ekle 10. Cevap 10.200 TL diyoruz. 7 ve 8 sorularımıza geldik sevgili gençler. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve hala beğeni atmadıysanız aşağı iniyorsunuz. Videoya beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkürler.
7. sorumuza devam edeceğiz. Artık çarpanlar, katlar konusuna geldik. Sorumuz çarpan ve bölen bulmayla ilgili. Bakalım yukarıdaki balonların üzerinde birer doğal sayı yazmaktadır. Seda balonun üzerinde yazan sayı 24 sayısının bir çarpanı ise balonu patlatıyormuş. Buna göre Seda'nın patlatacağı balonların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi 24 sayısının çarpanları ve bölenleri nasıl bulunuyordu? Çarpan eşittir. Öncelikle ne diyorduk? Bölenle aynı ifadeydi. Bunu bulmak için 24 sonucunu veren iki sayının çarpımını yazıyorduk. Hemen başlıyorduk. İlk olarak 1 kere 24. Sayıları artırarak devam ediyoruz. 2 kere 12 24'tür. 3 kere 8 24'tür. 4 kere 6 24'tür. 5 kere olmaz. 6 kere 6 kere doğru. Zaten yazdığımız için bırakıyorduk. Sonra çarpanları yazmak için 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24 24'ün çarpanlarıdır ve bölenleridir diyorduk. Çarpanı ise patlatacakmışız. 2 var mı? Var. Patlattık. 3 var mı? Patlattık. 5 yok. 7 yok. 8 var. Patlattık. Bana patlatmadığı balonların üzerindeki sayıların toplamını soruyor. 5 artı 7 eşittir 12 cevabını buluyoruz. 8. soru 120 sayısının doğal sayı bölenlerini soruyor. Ne dedik zaten hatırlayın, çarpan ve bölen aynıdır. Bölen bulmak zordur çünkü diyeceksin ki 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 6'ya bölünür, 7'ye bölünmez. Böyle 120'ye kadar devam etmek çok zordur. Onun için yine biraz önce yaptığımız yöntemi kullanacağız. 120 1 kere 120'dir. 2 kere 60'tır. 3 kere 40'tır. 4 kere 30'dur. 5 kere 24'tür. Bunları bulmak biraz zor olabiliyor bazen. Çünkü 120'yi 5'e böl 24 olduğunu bulmak hemen bulunamayacak bir şey olabilir. Biraz işlem yapabilirsin. Yani tutup şöyle 120'yi 5'e bölebilirsin. Hiç sorun olmaz. 6 kere 20'dir. 7 kere olmaz. 8. 8'e bölünüyor mu bu arada bir bakalım. 12'de 8 1 kere var. 1 kere 8 8. Çıkardım 4. 0 aşağı in 40. 40'da 8 5 kere var. Evet 8'e de bölünüyormuş. 8 kere 15. 9'a bölünmez. 10 kere 12'dir. 11 olmaz. 12 başa dönmüş olduk. Evet burada gördüğümüz sayıların tamamı bunun bölenleridir sevgili gençler. Biraz uzun olacak. Tek tek yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yok. 8, bu 6 sevgili gençler. 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60 ve 120'dir diyoruz. Evet 9 ve 10. sorumuz bölünebilme kuralları ile ilgili ve videomuzun son soruları sevgili gençler. Hemen bakalım. 9'da yukarıdaki tablo kalansız bölünebilme kurallarına göre dolduracakmışız. Bölünüyorsa tik atacağız, bölünmüyorsa çarpı koyacağız.
Kuralları hatırlatayım isterseniz. Özet olarak hatırlatacağım. 2 ile bölünmenin kuralı neydi? Sonu çift olsun son rakamı. 3'ün kuralı topla, rakamları topla. 5'in kuralı sonu 0 ve 5 olacak. 10'un kuralı sonu 0 olacak. Bakalım 986 son rakamı çift, o zaman bölünür. 885 son rakamı tek, bölünmez. Bölünür ama tam bölünmez. Son rakam 0 tam bölünür. Hatta önce 5 ve 10'ları yapalım. 986 sonu 0 ve 5 değil. Sonu 5, sonu 0. 10'a bölünme 986 olmaz. 885 10'a bölünmez tam. 390 bölünür diyoruz. 3'e bölünme rakam toplayacaktık. Toplayalım. 9, 8 daha 17, 6 ekle 23. 23 3'ün katı mı? Hayır. 8, 8, 16, 5 ekle 21. 21 3'ün katı mı? Evet. 3, 9 daha 12, 0 ekle 12. 12 3'ün katı mı? Evet. Bize bu tablodaki boşlukları doldurmamızı istiyordu. Cevapları bu şekilde bulmuş olduk. 10. sorumuz da ikili kalansız bölünebilme soruları. Aslı öğretmenin tahtaya yazdığı sayı 2 ve 3'e kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kare yerine ne yazılabilir? Bakın bu tarz durumlarda sayıyı hatta şöyle büyükçe yazayım. 4, 6, 3 ve kareye. 2 ve 3'ün kuralını tek tek deniyorsunuz. Bunu yaparken her zaman önce kolay olanı uygulayın. 2'nin kuralı daha kolaydır. Yani ben buraya ne yazabilirim? Son rakamı çift olacaktı. 2 yazabilirim. Hatta 0 da yazabilirim. 0, 2, 4, 6, 8 yazabilirim. Tek tek deneyeceğiz ama isterseniz şöyle bir yapalım. 4 artı 6 artı 3 artı kare sayısı 3'ün katı olacak değil mi? Toplarsam 13 artı karenin 3'ün katı olması lazım. Ben şimdi buraya 0 yazarsam ne olur? 13 artı 0 13. 3'ün katı mı? Hayır. 2 yazarsam 13 artı 2 15 olur. 4 yazarsam 13 artı 4 17 olmaz. 6 yazarsam 13 6 daha 19 olmaz. 8 yazarsam 13 8 daha 21 yapar. Bu olur. Demek ki ne yapacakmışız? 2 ve 8 yazdığımızda hem 2'ye hem 3'e bölünüyormuş. Cevap 2 ve 8 diyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Sınavda çıkabilecek bütün konuları hızlıca sorularla tekrar etmiş olduk. Umarım siz de hepsini anlamış ve tüm soruları doğru şekilde cevaplamışsınızdır. Şimdi takıldığınız konular olursa benimle paylaşabilirsiniz. Bu sınavdan kaç aldığınızda yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.